Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün Pamfilya bölgesindeki Side kentinde darp edilmiş olan iki adet sikke örneğini beraber inceleyeceğiz. Bugün videomda farklı bir format yapmak istedim. Önceki videolarımda bir adet sikke örneğini inceleyip ondan sonra farklı kentlerdeki farklı sikkeleri anlatmaya devam ediyorduk. Bugün dedim ki <clears throat> Side kentinde iki adet sikke örneğini alalım. Çünkü bildiğimiz gibi bir kentte sadece bir adet ya da iki adet sikke örnekleri darp edilmiyor. Binlerce sikke darp ediliyor ve bunların hepsini anlatmamız çok uzun zaman alacağı için diğer bölgelerdeki sikkeleri tanıtmaya vaktim yetmeyeceğinden dolayı bu şekilde videolarımda ilerlemeye çalışıyorum. Tabi bütün bölgeleri tanıttıktan sonra da en son bölge bölge başlayacağım. Her bölgede basılmış bütün para çeşitlerini sizlere anlatmaya çalışacağım ömrümüz yettiğince. Şimdi sevgili dostlar, ilk sikkeden başlamak istiyorum. 1. ayın 8'i 2013 yılında 3000 dolardan müzayedeye giren sikkemiz 8500 dolara müzayede satışı gerçekleşmiştir. Şimdi doların 26 Aralık 2021 yani bugünkü kurundan hesapladığımız zaman 93.415 TL gibi bir miktar tutmaktaymış bu sikkemizin fiyatı. Ve 8.82 gramlık bir sikke içinde güzel bir fiyat. Sikkemizin ön tarafına geldiğimiz zaman bir nar figürü ve nar figürünün hemen sağında sikke lejantını görmekteyiz. Yani şehir isminin harflerinin kısaltılması demek istedim ama burada direkt şehir ismini yazmışlar. Şimdi sevgili dostlar, Side Yunanca'da nar anlamına gelmektedir. Ve bunu paramızın ön tarafına sahne olarak resmetmişler. Bu da Side sikkelerinin konuşan tip sikke örneği olduğunu söyleyebiliriz rahat bir şekilde. Şimdi sikkemizin arka tarafına geçtiğimiz zaman ise bir kuzgun figürü görülmektedir. Yunan sikkelerinin genelinde kuzgun figürü pek karşılanmaz, rastlanmaz. Özellikle Side sikkelerinde kuzgun figürü çok azdır. Az darp edilmiştir. İşte sikkemizin fiyatının yüksek olması nedenlerinden biri bu. Aslında bu sikkemiz daha da yüksek mevlalara giderdi. Neden gitmedi? Sikkemizden gramajından çalmışlar. Şu görmüş olduğumuz gibi kuzgunun hemen aşağı tarafı diyelim. Nar betiminde yine sol tarafı yok. 2 gramlık, 2,5 gramlık oradan bir kesme olmuş. Bu kesmeyi de daha önce anlatmıştım. Böyle 3-5 sikkeden kesip yeni bir sikke elde etmek için kullanılmış bu sikkenin büyük bir gramajı.
Normalde bu sikkenin 10 küsür gramlarda olması gerekirdi. Ama gramajından çalmışlar. Neden çalmışlar? Böyle 3-5 sikkeden çalındığı zaman artı bir yeni bir sikke daha elde ediliyor idi o dönemlerde. Şimdi biraz da deformelere girelim. İşte ilk deformesi, yani fiyatının en büyük düşmesini etki eden neden sikkenin gramajı. Daha önceki videolarımızda da söylemiştik. Gramaj çok önemli, bir sikkenin sahte olup olmadığını anlamanın en anlaşılır yollarından biri. Onun haricinde baskı kayıklıkları var mı desek şöyle bakalım. Bir baskı kayıklığı göremiyorum. Deformeler var. Kullanım eskiliği diye tabir ettiğimiz deformelere uğramış. Yani paranın görsellerinde silinmeler mevcut. Onun haricinde de sevgili dostlar çentikler var ufak tefek. Onlar da pek bir öyle fiyata etki eden bir neden ya da unsur değil bu sikke üzerinde. Şimdi alttaki sikkemize geçmek istiyorum. Alttaki sikkemizde 1. ayın 9'u 2018 yılında 5000 dolardan müzayedeye girmiş. 8500 dolara müzayede satışı gerçekleşmiş. Yani üst taraftaki sikkemiz gibi aynı fiyata gitmiş. Ama sikkemizin biri 2013 yılında satılmış, biri 2018 yılında satılmış. Yine alttaki sikkemizde dolar kurundan hesapladığımız zaman, yani doların bugünkü kurundan hesapladığımız zaman o da 93.415 TL gibi bir miktar tutmaktaymış. Şimdi sikkemizin hemen ön tarafına geldiğimiz zaman yine bir nar figürü görülmekte. Yani konuşan tip sikke örneği. Arka tarafına geçtiğimiz zaman ise bir kare incus içinde Korint miğferli Athena başı görülmekte. Şöyle baktığımız zaman gerçekten figür olarak çok güzel resmedilmiş. Şimdi sikkemiz 10.81 gram ağırlığında gümüş bir sikkedir. Bir baskı kayıklığı var mı? Hayır, bir baskı kayıklığı yok ama bu sikkemizde de deformeler mevcut. Kullanım eskiliği ya da dönem eskiliği diye tabir ettiğimiz deformeler mevcut. Ufak tefek çentikler gözükmekte, göze batmakta. Onun haricinde de böyle fazla bir deforme göremiyorum. Fiyat olarak da şu kalitesine göre gayet güzel standart bir fiyata gitmiş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.